Atinalılar beni gençleri yozlaştırmak ve tanrılara inanmamakla suçluyorlar. Oysa ben yalnızca insanları düşünmeye, sorgulamaya ve kendilerini tanımaya teşvik ettim. Çünkü erdemin sadece yaşamı sürdürmekle değil, yaşamı anlamlandırmakla mümkün olacağını düşündüm. Sizlere karşı hiçbir kinim yok. Ancak bu suçlamalar gerçeğin peşinden gitmemi engelleyemez. Bana ölüm cezası verebilirsiniz ama bilmelisiniz ki ölümden korkmam. Çünkü bilmediğim bir şeyden korkmak cahilliğin bir göstergesidir.
Sokrates'in hayatı felsefeye adanmış bir yolculuktur. Bilgelik arayışının ışığında geçen bir yaşam. Atina'nın sokaklarında, pazar yerlerinde ve meydanlarında dolaşırken hep aynı soruyu sorardı. Gerçekten neyi biliyoruz? Sokrates, bilginin sınırlarını keşfetmenin yolunun, insanın kendi cehaletini kabul etmesinden geçtiğini söylerdi. Bildiğim tek şey, hiçbir şey bilmediğimdir derken, insanları daha derin bir düşünceye davet ediyordu. O, sadece bir filozof değil, aynı zamanda bir rehberdi. İnsanlara düşünmeyi, sorgulamayı ve erdemli bir yaşamı seçmeyi öğreten bir bilge. Onun öğretisinde ahlak, bireyin kendini tanımasıyla başlardı. Sokrates, erdemi bilginin bir sonucu olarak görürdü. Çünkü ancak bilgili bir insan doğruyu seçebilirdi. Atina halkı tarafından sevilse de, onların inançlarına ve düzenine karşı çıkışı ona düşman kazandırdı. Sorgulayıcı zihni, şehrin gençlerini etkilemesi, onu mahkemeye götüren yolun taşlarını döşedi. Yargılandığında gerçeği aramanın bedelini ödemeye hazırdı. Ölüm cezası aldığında onu kabullenmekten çekinmedi. Çünkü bir filozof için ölüm, korkulacak bir son değil, gerçeğin sonsuzluğuna doğru atılan bir adımdı. Sokrates, zihinlerimizde bir soru işareti bırakmayı başardı. Bilginin ve erdemin peşinde ne kadar samimiyiz? Yaşamı her birimize bir çağrıdır. Düşünmeyi bırakmamamız, doğruyu sorgulamamız ve gerçeği aramamız gerektiğini hatırlatır. İşte bu yüzden Sokrates, felsefenin ebedi ışığıdır.